Eski Açık'tan Kadro Mühendisliğinden herkese merhaba. Bugün Kadro Mühendisliği'nin ikinci bölümünde Galatasaray'ın hazırlık sürecini, gelen transferleri, gelmesi muhtemelleri ve biraz da gitmesi gerekenleri konuşacağız. Hazırlık süreciyle başlayacağız elbette. Galatasaray bence fena olmayan bir kamp geçirdi, fena olmayan bir hazırlık dönemi geçirdi. Bilhassa maçlarda geçen seneki oyunun daha da keskinleşeceğini, işte geçen iki seneki oyunun hatta daha da üzerine konularak ilerleneceğini gördük. Hoca bu oyundan vazgeçmiyor, bu oyunu daha da keskinleştirmeyi düşünüyor, bu oyunu daha da üzerine katmayı düşünüyor ve kadro yapısı ne olursa olsun, elindeki oyuncular ne olursa olsun biraz buna uygun oyunlar oynatmaya çalışıyor. Dubois'la da Metehan'la da bunları oynatmaya çalıştı. Hatta zaman zaman işte bu tip hatalardan gol de yedi. Çünkü bunlar çok savunma arkasını kapatabilecek atlet oyuncular değiller ve önde baskı yaptığınız zaman arkadaki boş alanları rakip çok daha etkili bir şekilde kullanabiliyor. Dubois ve Metehan'ın da yarattığı bazı sıkıntılardan bilhassa onların Galatasaray gollerde yedi. Şimdi Galatasaray hazırlık maçlarında ne oynadı onu anlatalım. Galatasaray aslında daha da 4-4-2'ye dönük bir oyun oynadı. Mertens Batshuayi ikilisini önde çok sık gördük. Daha sonra hatta son Parma maçında Icardi Batshuayi'yi de gördük. Yine Lucas Torreira veya Demirbay ikilisinden birinin baskıya gittiği, savunmanın yine üçlüye döndüğü, bir oyuncunun prese giderek burada savunmanın şöyle bir üçlü halini aldığı, rakibi bu şekilde boğduğunu gördük Galatasaray'ın. Özellikle öndeki ön ikili çok önemliydi burada. Ön ikilide Icardi Batshuayi'yi son maçta gördük. Hoca zaten bunun işaret fişeğini yaptığı bir basın toplantısında verdiği bir demeçte söylemişti zaman zaman beraber kullanılacaklarını. Ama daha çok Mertens Batshuayi ikilisini izledik. Onlar da baskıda, preste çok keskinlerdi. Tabii umut verici bir başka konu ise Zaha ve Ziyech'in fizik durumlarıydı. Baskıda bilhassa Okan Buruk geçen sene o ikisinden hiç yararlanamadı. İki yıldız oyuncu preste, baskıda hatta zaman zaman Galatasaray'ın elini zorlaştırıyorlardı. Ama bu hazırlık kampında öyle olmadı ve bu iki oyuncu da Galatasaray'la ilk defa hazırlık kampı geçiriyor. Son Parma maçında biraz düşük de olsa bilhassa Zaha'nın performansı, önceki maçlarda daha iştahlı, daha istekli, fizik durumu olarak daha yukarıya çıkmış iki oyuncu izledik. Ben geçen sene hep şunu söylüyordum. Galatasaray'ın Zaha ve Ziyech'le beraber pres yapması çok zor. O yüzden Zaha'nın oynadığı maçlarda sağ tarafta Kerem veya Barış, Ziyech'in oynadığı maçlarda ise sol tarafta yine Kerem veya Barış kullanılmak zorunda diyordum ama öyle olmadı. En azından bu hazırlık kampından böyle genel bir sezon değerlendirmesi yapmak zor. Ama yine de Zaha ve Ziyech'le de Galatasaray'ın baskı yapabileceğini gördük. Oyuncuların fizik durumu yukarıya çıktıkça da Galatasaray'ın da tabii çok büyük bir avantaj oluyor bu. Çünkü geçen seneki Zaha'da Ziyech'te her ne kadar bazı maçlarda maçı koparsalardı, işte Zaha için Ankaragücü Kasımpaşa maçları, Ziyech için yine Sivasspor maçı, Adana Demirspor maçı, yine Kasımpaşa maçında girdikten sonra yaptıkları falan, ama belli maçların belli dakikalarını sayabiliyorduk. Şimdi bu fizik durumuyla beraber onların belki 90 dakikayı komple çıkarabilecekleri, iyi bir 90 dakika çıkarabileceklerini, maçın büyük bölümlerinde düşmeden takım oyununa adapte olarak oynayabileceklerini görüyoruz. Umarım bu böyle devam eder. Sakatlıksız sürecekse de Galatasaray'ın tabii ki çok daha umut verici bir durum.
Hazırlık kampında gözümüze çarpan bir başka konu ise Lucas Torreira'nın baskıya giderkenki enerjisi oldu yine. Arkada hoca Berkan'ı bıraktı ve Berkan Galatasaray'ın 6 numarası olarak oynadığı zaman Galatasaray'ın preste çok daha keskinleştiğini, Torreira'nın performansının ise daha çok arttığını gözlemliyorum. Bunu hep Konyaspor maçında örnek veriyorum. Konyaspor Galatasaray'ın şampiyonluk maçı. Barış Alper'in orada Lucas Torreira'yı arkaya kaçırması ve Torreira'nın çizgiden içeri çevirmesi, Icardi'nin golü. Şimdi oralara kadar giden bir Torreira varsa arkada Berkan vardır. Arkada Demirbay'ın veya Oliveira'nın olduğu bir denklemde biz Torreira'yı oralarda göremeyiz. Ama Berkan varsa gidiyor ve gittiği zaman da bu tip iyi işleri yapabiliyor. Hiç bunu yapamasa dahi, bu asistleri üretemese dahi baskıda, preste Galatasaray'ın elini çok daha kuvvetlendiriyor. Bunun için de örneğim hep aynı. Ankaragücü maçı. Galatasaray'ın Ankaragücü'nü deplasmanda 3-0 yendiği maçta Galatasaray çok iyi bir baskı uygulamıştı. Çok iyi bir pres uygulamıştı. Ve o preste Berkan Kutlu'nun arkada Davinson ve Abdülkerim'in arasına girerek şöyle bir açılarak stoper Berkan aralarına girdi ve oyunu kurdu. Torreira da burada prese çok daha iyi bir şekilde gidebildi. Hatta o maç Davinson da baskıya gitti. Çünkü Berkan gizli bir üçlünün stoperi gibi oynamıştı o maç. İç stoperi gibi oynamıştı. O nedenle Berkan Kutlu'nun oynadığı maçlarda Galatasaray'ın baskısının keskinleştiği kesin. Hocanın bazı maçlarda mesela belki bir Süper Kupa olabilir, onu maç önünde değerlendiririz. Bu tip bir orta sahayı deneyeceğini düşünüyorum ki zaten işte Fenerbahçe maçları olsun, bazı az önce örnek verdiğim Ankaragücü maçı gibi olsun. Bazı maçlarda hoca bunları denedi. Giresun Fenerbahçe'sini iki maçta da 3-0 yenerken de böyle bir orta sahayla çıkmıştı. Şimdi gelelim Galatasaray'ın kadrosuna katılan iki oyuncunun takımda neleri değiştireceğini kadro mühendisliği açısından. Transfer raporunda hem Batshuayi hem Jelert'i analiz ettim. Ama bunların kadro mühendisliğinde Galatasaray'ın kadro yapısında ne gibi etkileri olacağı tabii daha geniş bir konu. Ondan da bahsedelim. Okan Buruk az önce bahsettiğim demecinde Icardi Batshuayi ikilisini sık kullanabileceğini belirtti ki Batshuayi de hazırlık maçlarında bence iyi bir performans sergiledi. İnsanlar bazen kaçırdığı gole vesaire bakıyor ama o golleri atar. Atamasa dahi zaten girdiği pozisyon rakipleri derine çekmekteki mahareti ve duvar olma becerisi oldukça artmış gözüküyor. Batshuayi geçen seneye kadar bu performansını gösteremiyordu. Geçen seneyle beraber bu duvar olma, derine gelme işlerini daha etkili bir şekilde yapabilmeye başladı. Beşiktaş döneminde mesela bunlardan çok göremeyiz. Derine gelip Zaha'yı çok boşa çıkardığı pozisyon var. Terse döndüğü pozisyonlar var. Batshuayi derine geldiği zaman rakip savunmayı beraberinde getirip orada sırtı dönük iyi işler yaptı. Bilhassa Lecce maçında çok çok iyiydi. Batshuayi'nin o rotasyonda yedek olup bekleyeceğini sanmıyorum. Bunu transfer raporunda da söylemiştim. O yüzden Galatasaray'ın o bölgede Batshuayi, Icardi, Mertens üçlüsünden tıpkı bir 4-4-2 gibi yararlanacağını düşünüyorum. Batshuayi o açıdan Mauro Icardi'yi dinlendirecek. Mauro Icardi'yi zaman zaman işte Avrupa dönüşlerinde, rotasyonda elini güçlendirecek Galatasaray'ın. O açıdan iyi bir transfer. Çünkü geçen senelerde Galatasaray Icardi'yi kulübeye çekmekte zorlanıyordu. Çünkü yedeği yoktu. Böyle bir yedeği yoktu. Keza Jelert transferi de Galatasaray'ın hem sağ bek hem sol beki yedeklemesinde çok işe yarayan bir hamle oldu. Çünkü bazı maçlarda Derrick Köhn yerine sol bekte de oynayabilir. Derrick Köhn'ün sakatlığı, kırmızı kart cezalısı gibi talihsiz durumlarında da yine sol Beki Jelert'le doldurabilirsiniz. Sağ bek alternatifinizde zaten orada Kaan var. Şu an hala takımda olan Dubois var ve Ali Turap var. Ali Turap da iyi bir 19 geçirdi. O açıdan Galatasaray'ın bek konusunda yaptığı bu hamle biraz joker hamlesi. Hem sağ beki hem sol beki doldurmak açısından yapılmış bir hamle. Okan Buruk da zaten Galatasaray'ın bir transfer yapacağını, o da merkez orta saha olacağını söyledi. Herhalde çok büyük bir fırsat çıkmazsa bir sol bek yedeği beklemiyorum. Buradan artık geleceklere geçelim. Yani kimler gelmeli, nasıl bir oyuncu profili Galatasaray'ın ihtiyacını karşılar ve en cafcaflı mesele 6 mı gelmeli, 8 mi gelmeli? Bilenler bilir, ben 6'yı savunan biriyim. Galatasaray'ın 6 numara ihtiyacı olduğunu söyleyen biriyim. Bu konuda aslında anladığım Okan Buruk'la farklı düşündüğümüz en başından beri. Orada mesela neden öyle olduğunu da hiç anlayamadım en başlarından beri. Ama hocanın son basın toplantılarını dinlediğim zaman biraz fikir ayrılığının nedenlerini anlayabildim. Onu açıklayayım öncelikle. Ben Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçlarında önde bastığını, Torreira'yı Mertens'i ön alana kadar götürerek çok keskin bir pres yaptığını gördüm. Bunu zaten herkes gördü. Ama burada arkada en önemli rol Kaan Ayhan'ındı. Kaan arkada bir sibop gibi bekleyip bütün o seken presleri, Galatasaray'ın başarısız yaptığı presleri veya rakibin uzun çıktığı presleri tek başına bozdu. Stoperler de arkadaydı. Şimdi bazı arkadaşlar şey yazıyor yorumlara. Onlara da cevap vererek devam edeyim o yorumlara. Stoperler karşılar, orta sahada prese katılır. Sayı olarak yetmez. Davinson Abdülkerim'le tek başınıza karşılarsanız Davinson ekarte olduğu zaman son adamla mı savunacaksınız? Yani zaten çok keskin bir pres yaptığınız için ön alanın dönmesi zor oluyor. Burada 6 numaranın önemi çok çok daha öne çıkıyor. O nedenle Kaan Ayhan geçen sene Şampiyonlar Ligi maçlarının olmazsa olmazı olmuştu. Ama tabii sadece lig özelinde düşünürseniz çok da gerek yok 6'ya. Torreira Demirbay da topladı. Bazı arkadaşlar da bunu savunuyor ama ben Galatasaray'ın hedefinin, özellikle 2 sene üstte şampiyon olmuş bir Galatasaray'ın hedefinin kesinlikle Şampiyonlar Ligi'nde başarı olması gerektiğini düşünüyorum. Eğer Şampiyonlar Ligi'nde başarı değilse hedef, evet orada dediğinize katılırım. Örneğin bir Wendel Torreira Süper Lig'i kırıp geçer. Ama Avrupa'da ciddi sorunlar yaratabilir. Şimdi gelelim hocanın düşüncesine. Asıl olana yani. Hoca diyor ki elimde zaten Kaan ve Berkan gibi oyuncular var. Elimde zaten çok farklı orta saha tipi var. Bana bir de burada farklı işleri yapabilecek, farklı repertuara sahip bir orta saha lazım diyor. Dün Lecce maçı sonrası basın toplantısını izleyince anladım ben bu meseledeki net farkı. Hoca Kaan'ı, Berkan'ı zaman zaman diyor Şampiyonlar Ligi'nde gelir, Bayern'e karşı, United'a karşı oynatırım. O da arkayı toplamada işe yarar diyor. Ama bir lig maçında veya daha önemlisi Kopenhag gibi takımlara karşı o da bekler, o da işte arkada sıkıştırırsa biraz benimle denk takımlara karşı bana daha kreatif bir orta saha lazım. Farklı bir orta saha lazım dedi diyor. Galatasaray'ın elinde kreatif, top sürebilen, skor üretebilen bir orta saha yok. Hocayı burada anladım ve hak da verdim, doğru. Ama burada yine benim kafamda bir soru işareti var. Örnek veriyorum ki gittiniz Wendel aldınız veya gittiniz çok kreatif bir orta saha aldınız. Orada 8'e çok daha yatkın olabilecek bir orta sahayı aldınız. Wendel güzel bir örnek. Wendel'i aldınız ve Şampiyonlar Ligi'nde sizden çok daha kuvvetli bir takıma karşı mücadele edeceksiniz. Bir 6'ya ihtiyacınız var. Kaan veya Berkan'ı Wendel'i kulübede mi tutacak Galatasaray? Bu bir opsiyon mu? Ben 4-3'e döneceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü hoca baskıda preste hep 4-4-2'yi, 4-2-3-1'i, 4-1-3-2'yi çift forvetli sistemi kullandı. Oradan bir orta sahayı tekrar içe çevirip merkeze alacağını falan zannetmiyorum. O nedenle belki öyle düşünüyordur hoca. İşte Wendel'i kulübeye çeker. Kaan Berkan ikisinden birini sahaya atıp bu tip maçları da böyle geçmeyi düşünüyordur. Olabilir. Tıpkı Fenerbahçe maçlarında Berkan'ı oynatıp Oliveira'yı kenara alması gibi. Hatta ilk maç Berkan'ı oynatıp Torreira'yı oynatmaması gibi Kadıköy'deki maçta. Bu da bir opsiyon olabilir. Ben nedenini hep merak ediyordum. Neden 6 değil de 8 isteniyor diye. Açıkçası bu Lecce maçı sonrası basın toplantısında neden 6 yerine 8 istendiği kafamda çok net bir şekilde oturdu. Hoca orada çok daha farklı işler yapabilen, Kopenhag maçı gibi maçlarda, Prag maçı gibi maçlarda rakip biraz daha size yakınsa, rakip sizle aynı segmentteyse biraz iş çözebilecek, biraz kalite farkı koyabilecek, topla beraber rakip yer alana gidebilecek, paslarıyla rakibi kırabilecek bir oyuncu istiyor. Hocanın bu isteğini bu açıdan çok net bir şekilde anladım. Galatasaray'ın orada bir 8 numaraya ihtiyacı var. 6-8 numaraya ihtiyacı var. O ismi aldıktan sonra da hoca başka bir transfere ihtiyacımız yok diyor. Ama tabii işte eğer bir fırsat olmazsa. Çünkü Ağustos sonunda çok boşa çıkan oyuncu oluyor. İşte takımıyla sorun yaşayan oluyor. Orası biraz fırsat dönemi. Eğer öyle bir durum olursa da ben Galatasaray'ın bir forvete veya bir ikinci forvete gideceğini düşünüyorum. Yani ben şu Mertens-Icardi ikilisinin olduğu pozisyonu tek bir pozisyon olarak adlandırıyorum. Icardi-Mertens ikilisinin alternatifi Batshuayi. Şu an bir tane var. Yusuf Demir ve Yunus Akgün'e geliriz ama bence Galatasaray'ın o bölgede alternatifi olabilecek oyuncular değil. İkisi de bence şu an için sadece sağ kenar alternatifi. Merkezde oynayacak baskı ve dinamizmden biraz yoksunlar. Çünkü bu iki oyuncu Galatasaray'ın pres gücünü başlatan oyuncular. Presini başlatan oyuncular. Ve Batshuayi, Mertens, Batshuayi, Icardi, Icardi, Mertens gibi opsiyonlardan sonra orada Yusuf veya Yunus gibi daha teknik ama fizik gücü bakımından, özellikle tempo bakımından soru işareti olan oyunculara yönelirseniz baskınızdaki kuvvet yarı yarıya düşebilir. O yüzden Galatasaray'ın burada bence bu iki mevkiyi, iki pozisyonu 3 isimle dolduruyor şu an. 4'e çıkarması gerek. Bu da Ağustos sonunda belki bir fırsat transferi de olur. Yani Icardi yedeği Batshuayi, Mertens bence yedeği henüz yok. Onun haricinde Okan Hoca zaten çok değişiklik sevmiyor. Geçen sezon sona erdikten sonra transfer dönemi hakkında geçmişteki gibi çok oyuncunun gidip geldiği bir süreç istemiyorum demişti açıkça. O açıdan Galatasaray'ın elindeki kadroyu muhafaza ederek doğru bölgelere doğru eklemeler yaparak yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Gereksiz bir transfer beklemiyorum. Ha şu olur, örnek veriyorum adı geçiyor Davinson, Nelson, onlardan biri çıkarsa, satılırsa oraya tabii ki bir stoper alternatifi, bir stoper rotasyonu bir kişi daha eklenir. Ama satış olmadan Galatasaray'ın bir transfere daha yöneleceğini, işte merkez orta saha ve bir tane fırsat ön tarafa hariç pek sanmıyorum. Şimdi Galatasaray'ın elindeki kadroya gelelim.
Aslında kadrodan biraz çıkarmak da gerekecek. Yeni yabancı kuralı 14'e çıkardı ama çok bir şey değişmedi. Sadece iki oyuncuya daha sözleşme verip o iki oyuncuyu işte kadronda bulundurabilirsin dedi. Yani çok bir şey ana planda değişmiyor Galatasaray adına. Bazı göndermek zorunda olduğun oyuncuları tutup sözleşmesini feshetmeden, dondurmadan yola devam edebilirsin diyor sadece Hacı Osmanoğlu yönetimi. Değişen çok bir şey yok. Şimdi Galatasaray'ın kaleci alternatiflerinden başlayalım kamp kadrosuyla. Muslera, Günay ve Batuhan var. Jankat hazırlık döneminin daha parlayan ismiydi Batuhan'a nazaran ama kiralık gitti. Bence iyi de oldu. Galatasaray'ın buradaki problemi UEFA'ya bildirecek yerli sorunu. Orada mesela Günay'ı yerli bildiremiyorsunuz. Çünkü Almanya altyapısından çıkma bir oyuncu. Öyle bir problem var. Belki Batuhan bildirilebilir ama o da tabii performans açısından hiç iyi bir kamp dönemi geçirmedi. Antep ve Karagümrük dönemi de çok parlak değildi. Bu açıdan Galatasaray'ın Avrupa'ya kimi bildireceği biraz kritik bir konu. Sağ bekte Jelert, Dubois, Kaan ve Ali var. Ben orada Dubois'dan artık çıkılacağını düşünüyorum. Çünkü maaşı iyi olan bir oyuncu ve Galatasaray'ın böyle bir maaşı kulübede tutma lüksü yok. Galatasaray böyle bir oyuncu kulübede tutamaz. Yani sol beki de yedekler, sağ beki de yedekler kalsın kulübede diyemez. Bir bonservis getirisi de olabilir. Belki Başakşehir olabilir, bilemiyorum ama Galatasaray'ın hem hazırlık dönemindeki kötü performansı hem de maaşı düşünüldüğü zaman, yabancı kuralı düşünüldüğü zaman kesinlikle elden çıkarması gereken oyunculardan biri Leo Dubois. Savunma ikilisinde Nelson, Davinson, Abdülkerim, Metehan, Emin ve Ali Yeşilyurt var. Burada Emin'in gideceğini biliyoruz. Emin gittikten sonra stoper rotasyonunda çok bir şey değişmiyor. Kalite anlamında bir düşüş oluyor. Galatasaray'ın Emin gibi bir stoperini dördüncü stoper olarak kadroda tutması gerekirdi. Başaramadı. Bu bir başarısızlıktır. Gitmek istiyor olabilir ama sizin altyapınızdan çıkmış oyuncuyu ikna etmeniz gerekir burada oynamaya. İkna edemiyorsanız da Emin'den daha yüksek bir takıma daha yüksek bir bonservis kazanmanız gerekir. Çünkü biliyoruz ki potansiyelli bir oyuncu, iyi bir oyuncu, oynayarak gelen bir oyuncu, alev alan bir oyuncu. Göndereceğinizde sizin takımınıza dördüncü stoper olsun. Yani başka takımda oynayacağınız sizin takımınızın stoperi olsun. Ki Süper Lig'deki bazı maçlarda, belli maçlarda da Emin Bayram oynayabilirdi. Bu açıdan bu Galatasaray'ın da bence bir başarısızlık. Çok aslında içime sinmeyen bir iş Emin'in gitmesi. Ama yapacak bir şey yok. Orada Davinson, Nelson, Abdülkerim ve Metehan dörtlüsüyle Galatasaray yola devam edecek. Metehan da en azından istek olarak, hırs olarak fena bir hazırlık dönemi geçirmedi. Orta saha Torreira, Oliveira, Berkan, Demirbay, Cicaldau ve Gökdeniz var şu an kadroda, Galatasaray'ın elindeki kadroda. Burada tabii çıkılması gereken bir numaralı isim Cicaldau. Sonrasında Oliveira. Ama Galatasaray bu iki isimden çıkabilir mi? Pek emin değilim. Yani Cicaldau'dan biraz daha eminim, öyle söyleyeyim. Ama Oliveira çıkılması çok zor bir isim. Mesela işte haberlere falan gülerek tweet atıyor. Çünkü iyi bir maaş alıyor. İyi bir para kazanıyor. Ve Galatasaray'da, İstanbul'da yüksek ihtimalle de mutludur. Onu bu maaştan çıkarabilmek, ondan bir şeyler kazanabilmek çok zor. Maaşından kurtulabilmek de zor.
Üstüne bir tane daha 6-8 numara geldiği zaman artık Demirbay'ın da arkasında, Berkan'ın da arkasında, Kaan'ın da arkasında çok çok arka sıralara ilerliyor Oliveira. O açıdan belki bir sözleşme dondurma veya başka bir şey beni çok şaşırtmayacak. Oliveira'dan Galatasaray umarım çıkabilir. Çok zor bir transfer ve ders alınması gereken bir transfer oldu Oliveira. İlk senesinde katkı alacağınız bir oyuncuya, ilk senesinde size katkı verecek diye bir oyuncuya 3-4 yıllık kontratlar vermek, çok iyi maaşlar vermek Galatasaray'ın sonraki 3 yılda elini böyle sıkıştırıyor. O açıdan Galatasaray'ın da başarısız bir transfer olarak anılması gerekiyor. Kimse sadece ilk yılını anıp başarılı olarak düşünmemeli. Genel olarak fiyat performansa bakmak lazım ve Oliveira'nın şu an Galatasaray'da bir fazlalık olduğunu da kabul etmek lazım. Tabii bir de Efe var. Galatasaray'ın Efe'yi de kiralayabiliyorsa, özellikle Efe için çok daha iyi bu, Galatasaray için değil yani. Efe'nin kiralanabiliyorsa bir yere gidip artık oynaması gerekiyor. Çok yetenekli bir oyuncu olduğunu biliyoruz ama bu tip A takımda işte büyük liglerde, 1. ligde, 2. ligde biraz gidip oynaması gerekiyor. Bilmiyorum durumu ne olacak. Sanırım Galatasaray'da kalacak gibi ama bence bir yerlerde kiralık oynası iyi olur. Gökdeniz için de bunu söyleyebilirim. Gökdeniz'in de bir yerlerde kiralık oynaması lazım. Çünkü bir tane daha 6-8 geldikten sonra orada o rotasyonda formayı almak hiç kolay değil ki geçen sene Galatasaray Torreira'nın partnerini çok aradı, çok denedi. Orada bile çok az forma geldi. Bu sene oraya garanti bir isim alınacak ve kenarda Demirbay, Kaan, Berkan gibi isimler olacak. O açıdan forma bulmak çok daha zor. Gidip alt liglerde şansını denemesi gerekiyor oyuncuların. Sağ kenarda Barış Alper, Ziyech, Yunus ve Morutan var. Bir de Yusuf var. Tabi Galatasaray'ın burada Tete'den çıktı. Bir de Morutan'dan çıkması gerekiyor. Anlaşılan ki çıkılacak. Hoca zaten sene başı verdiği bir demeçte Morutan'la da yolların ayrılacağını ima etmişti. O açıdan Galatasaray'ın orada iyi bir rotasyonu var. Barış Alper ve Ziyech birinci sırayı paylaşıyorlar. Arkalarında da Yunus ve Yusuf var. Hoca mesela bu kamp döneminde bir tek geçen seneden değişmiş olarak gelen, gelişmiş olarak gelen Yusuf'u söyledi. Yunus söylemedi mesela. Yusuf'un daha gelişerek geldiğini söyledi. Yazın çalıştığının belli olduğunu söyledi. Ben bu sene iyi bir şans bulacağını da düşünüyorum Yusuf'un. O açıdan oradaki rotasyonu da zorlayabilir. Hiç belli olmaz. Geçen sene Barış Alper'in bu rotasyonda Ziyech'i, Tete'yi geçip oynayabileceğini hiç ihtimal veren yoktu. Kerem'i, Zaha'yı falan. Ama şimdi Barış Alper Yılmaz bu takımın bir numaralı kenar oyuncusu. Yusuf için de belki gelecek sene bunları söyleyebiliriz. İş artık biraz da ona bağlı. Sol kenarda Kerem ve Zaha var. Tabi Barış Alper'i de buraya yazabiliriz. Barış Alper de sol kenarda oynuyor. Geçen sene Barış ve Ziyech kenarları paylaşırken Barış sol kenarda oynuyordu. Kerem ve Zaha iyi bir ikili. Galatasaray'ın sol kenarda güvenebileceği bir ikili. Tabi transferin ilerleyen günlerinde bir gelişme olursa Galatasaray'ın oraya da bir takviye yapması gerekebilir. Olmazsa bu ikili gayet iyi. Soldan da Barış destek verir. Yunus da Leicester'da zaman zaman sol kenar oynadı. O da bu rotasyona dahil olur. Galatasaray'ın kenarlarda şu an için bir transfere ihtiyacı yok. Bu rotasyonlar gayet yeterli. Ön ikili de Mertens-Icardi ikilisi var şu anlık. Bunların alternatifi olarak da Icardi'nin alternatifi olarak Batshuayi, Halil var. Mertens'in alternatifi olarak bence kimse yok. Yani ne Yusuf ne Yunus, hiç kimse orada oynayamaz. Yani şu olabilir. Batshuayi Icardi ikilisi oynayabilir.
Bu sefer de işte Halil ve Mertens kenarlarda bekler ama Halil'i de bu ikilinin alternatifi olarak yazamıyorum. Baskı gücü olarak da olsun, işte takım oyununa uygunluk olarak da olsun. Geçen senenin ilk yarısında gösterdiği performans bayağı yetersizdi. O açıdan Galatasaray'ın burada bir transfere daha ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ve ben Ağustos sonuna doğru gelecek transferin buraya geleceğini düşünüyorum. Eğer herhangi bir gelen giden olmazsa, yani bu kadroda, bu şartlarda 29 Temmuz günü Galatasaray eğer Ağustos sonu bir transfer yapacaksa bence ön alanına yapacak ve 4. oyuncu bulacak. Icardi, Batshuayi, Mertens ve biri daha lazım. O birini de alıp transferi kapatacak 8'le beraber, bana öyle geliyor. Ama tabii takımdan biri ayrılırsa daha farklı şeyler konuşuruz. Galatasaray'ın bugün elindeki kadroda da toplam 15 yabancı var. Onları da buraya yazarız. Oradan bir kişinin kesin dondurulması gerekiyor sözleşmesinin. O isim kim olur bilemiyorum. Ross gitti, Tete gitti, Zaniolo gitti. 3 boşaltım yapıldı orada ama Jelert ve Batshuayi ismi katıldı. Yani bir kişinin daha gitmesi gerekiyor Galatasaray'da ya da en azından sözleşmesi falan dondurulacak. Ama o bir isim kim olur bilemiyorum. Dubois, Oliveira, Cicaldau, Morutan isimleri bana şu an çok yakın geliyor. Bu isimlerden biri gidecektir. Hatta birkaçı gitse veya işte dördü gitse iyi olabilir ama pek mümkün görünmüyor. Siz de Galatasaray'ın kadrosundaki bu 15 yabancıdan kimlerin gitmesi gerektiğini aşağı lütfen yorumlara yazın. Oradaki bir fikir tartışması yürütürüz. Çünkü biraz zor bir karar ve zor bir karar olmasından öteye zor bir süreç yani. Kimi nereye göndereceksiniz bu maaşlarla? O açıdan Cicaldau ve Morutan isimleri biraz daha gönderilmesi kolay isimler. Galatasaray Beşiktaş maçını yetiştirmesi gereken bence en önemli oyuncuyu yetiştirdi. Jelert'i yetiştirdi. Jelert'i o maçta görebiliriz. Belki Kaan'ı da görebiliriz ama Galatasaray'ın orada sağ bekini yetiştirmesi önemli. 8 numaranın ise Şampiyonlar Ligi önelemelerine yetişmesini bekliyorum 6-8 numaranın. O da geldikten sonra Galatasaray'ın aslında kadrosu yine bu ligin favorisi olabilecek bir kadro. Kenarda hocası son 5 sezonun 3 şampiyonluk yaşamış hocası. Kadro son 2 sezonun şampiyon kadrosu. Çok önemli yıldızlarla dolu bir kadro. Özellikle işte merkezi Muslera, Davinson Abdülkerim veya işte Nelson, Torreira, Mertens, Icardi. Yani inanılmaz bir omurga. Bu omurganın üzerine ve çevresine yaptığınız eklemelerle yine Galatasaray Lig'in çok rahat bir şekilde favorisi olur. O konuda ben bir endişeye mal olduğunu düşünmüyorum. Sağ beki de geldi. 8 numarası veya 6-8 numarası geldikten sonra Galatasaray yine bu ligin favorisi. Kadro mühendisliğinin ikinci bölümünde Galatasaray'ın transfer dönemini değerlendirdik. Gelen isimleri analiz ettik. Gidecek isimlerin üzerine konuştuk ve ikinci bölüm burada sona erdi. Haftaya Galatasaray Beşiktaş maç önü, Süper Kupa maç önüyle karşınızda olacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz de Galatasaray'ın kadro yapısı hakkındaki fikirlerinizi lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Hoşça kalın.